Hepinize merhaba dostlar. Lonex ikinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nesne Market harcaması yapacağız arkadaşlar. Bir önceki videonun sonunda söylediğim gibi şöyle manzaraya karşı duralım. Hemen envanteri de kapat. Nesne Market'e girdiğimizde dostlar alacağımız birkaç malzememiz var. Hemen buradan buz kısmına geliyoruz. Ardından yüzükler diyoruz. Burada arkadaşlar metin yüzüğü bir, metin yüzüğü iki, farm yüzüğü, metin yüzüğü bir ve metin yüzüğü ikiyi aldık dostlar. Farm yüzüğü biri oyun içi alacağım. Oyun içi gayet ucuz çünkü. Onun yerine farm yüzüğü iki çekiyorum. Ardından mini bekçiler tılsımı alıyorum. Ve hemen buraya gelip sizlerle beraber ruh yazdıktan sonra ruh kemeri, ruh kaskım, ruh kalkanım, ardından ruh kristali bilekliğim, ruh kristali küpem, ruh ayakkabım ve ruh kristali kolyesini aldım arkadaşlar. Ardından hemen binek kısmına gelip oynadığımız Firestar'dan da bildiğiniz gibi Rodan alacağız arkadaşlar. Ben bu sefer mavi alacağım. Hızlı bir binek olduğu için sizlere de söylemişim tanıtımda, Rodan almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ruh itemlerimizi aldık. Ardından bu sezon zehir kılıcıyla oynamak istiyorum dostlar. Hemen zehir kılıcını aldım ve buraya da ortalama efsun yazacağım. Envanterimizi bir açalım öncelikle. Bir adet efsun nesnesi aldık dostlar. Ardından hemen umarız elli beş ve orta ve üstü gelir. Zehir kılıcına salladı. kırk yedi geldi. Buradan çok fazla zarar etmememiz lazım. Çünkü harcayacağımız başka yerler var dostlar. Bir tane daha vurdum. elli üç, on iki zeka, yirmi ölümsüz geldi. Ama savaşçı olduğumuz için herhangi bir anlamı yok. Hemen bir tane daha aldım. Yüksek oran bekliyoruz. elli dört ortalama, yirmi ölümsüz geldi. Yanında gücü ve çevikliği yok. İş yapmaz. Haydi oğlum. kırk sekiz yapma. Ortalama efsun oldukça zor geliyor dostlar. Derken gayet güzel. elli sekiz ortalama zarar, sekiz zehir yakaladık. Bunların hemen yan efsunlarını şu şekilde değişebiliriz dostlar. Üçüncü efsunlu mistik gelmiş. Üçüncü efsunu hemen değişelim. Şuradan ejderha efsun küresiyle. Güç ve çeviklik lazım bizlere. Buraya da birazcık tabii ki hepimiz gidecek. Canlılık geldi. Böyle bir şey istemiyoruz. Güç veya çeviklik istiyoruz senden. Bayılma şansı olmaz. Bir tane de beşinci efsun alalım. beşinci efsun da değişecek zaten arkadaşlar. Öncelikle beşi vurdum. Zeka geldi. üçü vurdum. Ölümsüz yirmi geldi. Ölümsüz yirmi kalabilir. Bossların hepsini işliyor zaten dostlar. Farm çarımız olduğu için sürekli boss kesiyoruz biliyorsunuz. Hemen beşinci efsunu değiştirmeyi alalım. Kadim efsun küresini vurdum. Ork yirmi geldi. Bir tane daha alacağım. Efsunlar oldukça zor geliyor dostlar. Ortalama zarar efsunlar olsun veya normal efsunlar olsun üç dört beş değiştirmeler. Geldiğinde yani kesinlikle geçmeyin. O yüzden teker teker alın ve yavaş atın. Çünkü bunların ticareti yok. elli sekiz ortalama gelmişken on iki güç gelmesi kesinlikle lazım arkadaşlar. Şu an hepimizi mecburen buraya harcıyoruz. on iki canlılık geldi ve bize asla gücü göstermek istemiyor maalesef oyun. Mistik yirmi, Şeytan yirmi, Ork yirmi. Kardeşim bir güç çeviklik verir misin ya? Bu kadar şanssızlık olamaz ya. Cidden bu kadar şanssızlık olamaz arkadaşlar. Tüm epi sadece Efsun küresini harcadık diyebiliriz. Ve hala daha gelmiyor. Ork yirmi aynı Efsunlar gelip duruyor. Sadece ne güç ne çeviklik hiçbir şey gelmiyor. Mistik yirmi anlıyorum. Bir tane daha attım. Kritik vuruş on geldi. Zaten iki yüz elli M P'miz kaldı arkadaşlar. O yüzden harcayalım gitsin. Hiçbir işimize yaramayacak bize geri kalan. on delici geldi. Son Efsun küremizi de aldık. Sıfırlandı zaten gördüğünüz gibi. Onu da vurduktan sonra yirmi büyü hızı geldi. Lanet olsun böyle iteme diyoruz resmen. Şuradan elmas alalım dostlar, hemen cevherleri açalım seriden. Bazıları takı taş yuvasıyla açılıyor arkadaşlar. O yüzden elmas işlemiyor. Şuradan güç geldiği için dördünü de buna vurmak istiyorum. İki tanesi geçti.
Onun dışında ben kendim de ekstradan ep çekeceğim. Çarımız daha da güzel olacak. Daha da fazla vuracağız. Bundan da endişeniz olmasın. Şimdilik sadece başlangıç itemlerini gösteriyorum sizlere. elli sekiz ortalama yakalamamız iyi oldu. Buna sevinebiliriz. Onun dışında beşinci efsun atmadığım item var mı diye şöyle bir göz gezdiriyorum. Şuradan kemeri de taktık hemen. beş efsun olmayan herhangi bir item yok. Gayet güzel. Ardından efsun modunu açalım hemen dostlar. Farmlık olduğu için gelmesi gereken efsunlar belli. İki kat eşya, hareket hızı, ölümsüz. Bu şekilde olacak bu. Ayakkabıyı koyduk hemen. Saldırı hızı, saldırı hızı, max H P. Bu da kritik olacak dostlar. Hemen bunu da verdik. Ruh kaskına geldik. Kaskı da arkadaşlar ölümsüz, zehir ve H P üretimi koyuyoruz. Başlat diyoruz. Kalkanımız güç çeviklik ölümsüz olacak. Efsun geldiği için bozuldu. Hemen şöyle yazalım tekrar güç çevik ölümsüz. Ardından sersem yazdıktan sonra başlat diyebiliriz. Kolyeye geçtik. Sıra kolyede. Buradan da kritik istiyoruz. Max H P istiyoruz ve H P üretimi istiyoruz. Bunu da başlattıktan sonra küpümüz geldi. Bunu sökebiliriz. Hemen bilekliği alalım onun yerine. Aynı şekilde ölümsüz, delici, iki kat eşya. Tüm itemlerimiz gelmiş bulunmakta dostlar. Hemen şöyle geçelim. Zehir kılıcımız zaten hazır. Buna normalde taş atmamız gerekiyor arkadaşlar ama maalesef atamıyoruz şu an bildiğiniz gibi. Bu da V S çarımızın itemleri hazır arkadaşlar. Ufak ufak yavaştan başlıyorum. Hortlak dışı kılıcını artı dokuz yaptım bile örneğin. Kaskımız vesaire de yavaş yavaş hazırlanıyor. Birkaç gün içerisinde o da birkaç gün içerisinde V S çarımızda görmüş olursunuz. Kalkanı şu an takamıyoruz çünkü seksen bir level istiyor. Bu akşam zaten sürgünde level kasacağız. Onun yerine hemen şöyle itemlerimizi değişelim. Abanozdur, cennette bunlar hep artı dokuz arkadaşlar. V S çarımıza vereceğiz bunları. Cennet bileziğimizi de şöyle aldıktan sonra K D P'mizi arkaya alalım. Biz hemen Seyis'e gidip bir binek madalyonu alalım. Rodanımızı okutalım arkadaşlar üstüne. Seyis'e geldik dostlar. Güçlü binek istiyorum. Enter enter bir M karşılığında bizlere veriyor hemen zaten. Rodanın üstüne sürükledikten sonra gördüğünüz gibi binekten indiğinizde rodanı giyiyor. Başlangıç mührünü de arkaya kaldırabiliriz. Bununla da işimiz bitti çünkü. Şu anlık bu kadar dostlar. Ben kendim ep çektiğimde zaten. Ben tekrar kayda girer neler yaptığımızı göstereyim sizlere. Hazır şöyleyken biraz plaka kutusu açalım. Siyah çelik zırhımıza biraz artı basalım. Şu an artı sekize geldi. Hemen artı sekiz iken bunu takalım. Çünkü biliyorsunuz metin bonusu veriyor bizlere. Normal zırhımızdan kat kat daha iyi. Zırha da bu şekilde yapsınlar yeterli oluyor dostlar. Hemen geldim. Atımızdan indik. Şu zırhımızı da arka tarafa alalım. Siyah çelik zırhımızı da giydik. Onun dışında bakıyorum. Envantere göz gezdirdiğimde beyaz altın kolyemiz dokuz, cennet kolyemiz dokuz, abanoz dokuz. Bunların hepsi V S çara aktarılacak zaten. Gördüğünüz gibi ruh kristalinden de bize güç geliyor. Cevherinden de güç geliyor. O yüzden bunlarla işimiz bitti. Bu şekilde arka tarafa alabiliriz. Bunların hepsi V S'lik item olacak çünkü. Beyaz altında skill yakıyoruz diyebiliriz. Böyle kalsın. Cennet alt. Cennetin göze bileziği de arka tarafa verdim. Silah taşıyomuz da göz önünde kalsın. Z kılıcını dördüncü slotu açacağız. Hemen gidelim bir sizlerle beraber normal metinin hasarımızı deneyelim dostlar. Metin bölgeleri dedim. Normal metin bölgesi dedim. Evet dostlar, beyaz altın kolyeyle gittim. Skillimizi şu an beş yüz altmış sekiz saldırı gücüyle yakıyoruz. Hemen ruh kristali kolyemi geri giydim. Otomatik avımı açtım. Başlat dedim ve ardından hasarımız şu an bir buçuk milyon arkadaşlar. Geceki hasarımız zaten beş yüz K civarındaydı. Bu yaptığımız gelişimlerle beraber silahımızda tabii ki güç yakalayacağım ben buna. bir buçuk K, iki, bin beş yüz, iki bin ep harcasak da gelmedi ama sorun değil. Ben buna illaki güç çeviklik yakalayacağım zaten. Şimdilik hasarımız bin beş yüz bin altı yüz civarında. Sıralamadan en yüksek hasarımıza bakalım. bir nokta altı yüz vurmuşuz deliciyle beraber arkadaşlar. Çarımız burada farmlamaya devam etsin. Çünkü farmımız da şu an hızlandı. Bize deli gibi plaka kasacak ve sek çarımızın eksiklerini, artı basmalarını kasmış olacağız. Ve zaten her metinden de gördüğünüz gibi bir M ayrıyetten de beş yüz K yang attığı için seri bir şekilde yang kasıyor bizlere. O yüzden burada biraz farmlasın. Ardından da videomuzun sonuna doğru gelmiş oluruz dostlar.
Evet dostlar, tekrardan merhabalar.
Şöyle günlük görevlerimiz de bitti zaten. Bu videoda bunları da yapmaya çalışacağım. Ardından avcılık görevine geldiğimde arkadaşlar Noel metninde olan tüm görevlerimiz bitmiş bulunmakta. Bugün saat sekizde arkadaşlar Razador ve Nemere bosslarımız açılıyor. Bunların içeriğini zaten hepiniz az çok biliyorsunuz. Ben tekrar tanıtacağım sizlere. Olabildiğince bunları dönmeye çalışacağız. Bir yandan da mavi ölüm kesiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz milyoner küpe kolye kasıyor. Bunlar çünkü oldukça bizlere lazım bir item. Evrim basarken olsun, beta çevirirken olsun hepsini istiyor bizlerden. Videonun başında zaten NESNE Market harcamamızı yapmıştık. Sizler de görmüştünüz bunları. Hemen şöyle geleceğim dostlar sizlerle beraber. Öncelikle üç bin yüz elli tane benim plaka kutum var arkadaşlar. Bunları hemen şöyle bir açalım. Hatta şuradan sandıklarımızı da şöyle açalım. Biraz temizlensin envanter. Şöyle şunları sildikten sonra devam edebiliriz. Plaka kutularını açtım dostlar. Şöyle hemen üretim N P C'ye gelelim. Yüzük kısmına geldiğimde burada farm yüzü bir var dostlar. Bunları ben size söylemiştim zaten. Kendimiz craftlayabiliyoruz. O yüzden alma gereği duymuyorum diye. Bu map'te de gayet güzel para kastığımız için görüyorsunuz beş nokta yedi T gibi bir param var. Hemen farm yüzüğü bir craftladım. Ardından sağ tık yapacağız buna. Sonrasında görev yüzü arkadaşlar iki yüz elli tane metin sandığı küçük istiyor. Görev yüzünü ben video dışında halledeceğim arkadaşlar. Onun dışında kuvvet yüzüğümüz var burada. Bizlerden iki tane azay sandığı, üç tane küçülen kafa, yetmiş beşte tunç plaka istiyor. Hemen bunu da sizle beraber craftlayabiliriz. Öncelikle iki tane sandıklar elli M altmış M civarıydı dostlar. Aynen öyle. Şöyle iki tane aldım. Bize iki adet de küçülen kafa lazım. Sadece kule dönerek ve mavi ölüm dönerek emin olun çok güzel gelirler elde edersiniz dostlar. Kaç videodur bunu söylüyorum zaten. O yüzden sakın ihmal etmeyin sizler de. Yanında çok güzel paralar var. Görüyorsunuz bir kafa bile şu an yüz altmış M. Hem de öyle sürekli dönen yok. Arz talep meselesi çok olduğu için de herkes şu an satın alıyor. O yüzden fazla da birikmiyor pazarda. Biz en uygunundan iki tane alalım. Şöyle yüz elli beşten yakaladım. iki tane aldım. Hemen F altı penceresine geri basıp üretim N P C'den nesne kısmına geliyoruz dostlar. Buradan tunç plakaları yapacağız. Öncelikle şuradan yüz elli tane yapalım. Eksiğimiz olursa tekrardan yaparız. Yüzük kısmına geri geldim. Kuvvet yüzüğü dedim. Kuvvet yüzüğünü de craftladık. Başarılı arkadaşlar. Çok iyi. Ardından büyücü kostümlerine geldim. Buradaki arkadaşlar görüyorsunuz. Parça efsaneleri lazım bizlere. Tunç plakalar elimizde var zaten. Parça efsaneleri de bir üst map'ten kasıyoruz Doğa metninde. Hasarımızı biraz daha arttırdıktan sonra Doğa metnine çıkartacağız arkadaşlar. Buradaki zaten Battle Pass görevlerimiz de bittiği için bize şu an herhangi bir gelir sağlamıyor. Sadece biraz daha hızlı farm atıyoruz bu map'te. Onun sonrasında hemen seksen bir level olmamız lazım. Çarımız zaten şu an yetmiş sekiz level. Bir tecrübe yüzüğü takarız. Sürgün ikinci kata gideriz birazdan. Bir seksen bir level olup ruh kalkanımızı da giyelim arkadaşlar. Sonrasında üretim N P C'den yapacağımız başka bir işlem var mı diye bakıyorum hemen. Ork kafası üretmek için de tecrübe yüzüğü ve hırs eldiveni gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Sürü şebnemler tamamen kumar arkadaşlar. yüzde elli yüzde elli ve istediğim malzemeler çok fazla. O yüzden biz tap oynamadığımız için bu işleme girmeyeceğiz. İlerleyen günlerde ucuzladıktan sonra girebiliriz tabii ki. Zodiac zırhımız var. Bu da aynı şekilde Baroness ve sonrası bosslardan atıyor itemlerini. O yüzden şimdilik bu şekilde diyelim ve büyülü metali kuvvet yüzüğüne sürükledikten sonra artı basmaya başlayalım. Zaten artı altıya kadar rahat bir şekilde basıyoruz dostlar. Sadece bizden nakit istiyor. Ama yine de sen çok fazla yakmasan. beş yetmiş beş para yakıyorsun çünkü. Güzel artı altı oldu. Bizden üç tane yüzük parçası istiyor. O da üretim N P C'de bildiğiniz gibi şu an artı yirmi altı metin veriyor bizlere. Yüzüğü taktıktan sonra bir beş yüz hasarımız oldu. Farm yüzüğü biri de taktıktan sonra bir nokta altı yüz civarında bir hasarımız var. Hemen dostlar sürgün mağarasına geldim. Çarımızı seksen bir level yapacağız. Öncelikle şuradan hemen tecrübe yüzüğümüzü satın alalım.
Bir tane yeterli olur bir saat boyunca. Şöyle yirmi beş M'den satın aldım. Ardından boş oda şu an bakıyorum. Biraz işimiz zor. Bulamayabiliriz. Çünkü herkes sürgün basma kasıyor arkadaşlar. Ve V S çarını geliştirmek için çalışıyor herkes. O yüzden oldukça oda bulması zor. Ama bizim altımızda şu an Rodan olduğu için hızlı hızlı gidebiliyoruz her yere tabii ki. otuz üçte her zamanki gibi dolu arkadaşlar. Siz de eğer boşta çarınız varsa yetmiş beş üzeri dayanabiliyorsanız arkadaşlar. Sura'da özellikle çok güzel dayanıyor. Gelin sürgün mağarasında sürgün basma kasın. Bunları da satarsınız. Oradan da bir nakit akışınız gelmiş olur. Ben şu an seksen altı ve seksen sekize bakacağım. Zaten bufflarımız vesaire de var. Çarımız dayanır. Hasarımız yüksek olduğu için. Diğer odalarda gördüğünüz gibi slot bile çıkmıyor. O yüzden bize slot olan oda olması lazım. Hemen şöyle bir seksen altıya gidelim. Evet güzel, seksen altı boş arkadaşlar. Şöyle hemen tecrübe üzerine hırs taktım. Ardından X P'li itemlerime geçmek istiyorum. Şöyle hemen. Çarımız seksen bir level'e kassın dostlar. Geleceğim. Evet dostlar, seksen bir level olduk. Kalkanımızı da taktık şu an. Kalkanla beraber yeni hasarımız bir nokta yedi civarını görüyor. Max hasarımız ise bir nokta yedi yüz elli beş arkadaşlar. Hatta yedi yüz elli sekiz olmuş. Gayet güzel. Burada farmlamaya devam edeceğiz. Çünkü bize plaka oldukça lazım. V S çarımızın itemlerine artı basacağız. Birazdan sizlere de burada eksik olan itemlere artı basacağız. Tam gaz devam ediyoruz. V S çarımız şu an yan tarafta tekrardan level kasıyorum. Yüzük basmadım bilerek çünkü o kadar hep ona vermek istemedim. Kendi kendine tecrübe ve bilgelikle beraber kasıyor zaten hızlı bir şekilde. Birkaç saat alıyor sadece. Bu şekilde dostlar, sizler de Discord'umuza gelmeyi unutmayın diyorum. Discord nokta G G slash kuzgun yazdığınızda sizler de loncamıza gelebilir. Bizlerle beraber arena savaşlarına, Ronark savaşlarına, sürgün savaşlarına olsun her şekilde katılabilirsiniz dostlar. Discord'a girdiğinizde videodan geldiğinizi söyleyerek alım odasına girin dostlar. Ardından kayıt işlemleriniz yapıldıktan sonra sizler de aramıza gelmiş olacaksınız. Şu an artı elli bir şekilde oynuyoruz. Yani elli kişi ve üzeriyiz. Akşamları sürgün savaşları olsun, cadı savaşları olsun yavaş yavaş her şeye başladık dostlar. Çünkü oyunun daha biliyorsunuz üçüncü günü V S'lik yapması oldukça zor. Nesne Market'e para yatırmadıktan sonra. Şimdi geçelim artı basma işlemlerine. Artı bastıktan sonra videoyu kapatırız dostlar. Hemen elimizdeki plakalarla şu itemlerimizi bir dokuz yapalım. Aslan ağzında dokuz yap. Şöyle bakıyorum eksik var mı diye. Abonoz dokuz, inci dokuz. Boynuzlu kaska geçebiliriz. Aynen öyle. Bunu dokuzlayalım. Kaskımız da dokuz dostlar. Bunun da dönüşümü zaten biliyorsunuz milyoner küpü kolye ve otlarla beraber oluyor. Cennet gözü bileziğimiz dokuz, hortlağımız dokuz, küpemiz dokuz. Karabüyü zırhımızı basabiliriz. Hangisiydi? Şu. Zırhımızı bir artı basalım. Şöyle hızlıdan gideceğim. Elimizde malzeme var zaten. İstediği parada can yakıcı zaten. Art dokuz oldu. Şu üstümüzdeki zırhı da bir dokuz yapalım biz. Hemen şöyle geldim. Zırhların dönüşümde arkadaşlar pul pençe ve ruh taşıyla oluyor. Hatta inip geri gelirim hemen. Bir dahaki videomuzda da tamamen itemleri aktarırım ben. V S çarımızın skill'lerini zaten ben yandan perfect yapıyorum şu an. Bu videoluk buraya kadar olsun dostlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, yorumları, fikirlerinizi belirtmeyi, videoyu like atmayı unutmayın diyorum dostlar. Sizler de aramıza katılın mutlaka. Bireysel oynamayın. Gelin ekibimizde hep beraber bizimle beraber oynayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.